Söyleyemediğimiz kelimeler bazen bir mesaj kutusunda kalır. Parmaklarımızın ucunda dans eden harfler, yüreğimizin en derin köşelerinde sakladığımız duygular. Çünkü korkarız. Yanlış anlaşılmaktan, karşılıksız kalmaktan. O mesajı sildiğimiz her an, aslında kendimizden bir parçayı da siliyoruz. Oysa bazen tek bir kelime, bir hayatı değiştirebilir. Kalabalıklar içinde yalnız dolaşırken, belki de aramızda sadece bir mesaj mesafe var. Bir merhaba, bir özür dilerim ya da basit bir seni seviyorum. Belki de zamanı gelmiştir söylemenin, hissetmenin, yaşamanın. Çünkü en büyük pişmanlıklar söylenmeyen sözlerden doğar. O mesajı göndermek için cesaret topla. Yarın çok geç olabilir. Bugün tam zamanı. Sevgiyle kalın dostlar. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.